Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bugünkü dersimizde çarpımın ve bölümün türevlerini göreceğiz beraberce. Şu ayarlamalarımı bir yapayım, hemen başlayalım. Evet, çarpımın türevinin öncelikli olaraktan tanımını vermek istiyorum. Çarpım şeklinde iki tane fonksiyon verildiğinde bunun türevini alırken şöyle bir ifade kullanıyoruz. Buna birinci diyoruz, <clears throat> buna ikinci diyoruz ve şu cümleyi kullanıyoruz. Birincinin türevi çarpı ikinci, birinci dediğim bakın buradaki fx, fx'in türevi çarpı ikinci gx artı <clears throat> birinciyi aynen yazıyoruz, ikincinin türeviyle çarpıyoruz. Kısaca söyleyecek olursam birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci şeklinde ifade ediyoruz. Bu çarpımın türevinin kuralı, örneklerine bir bakmak istiyoruz öncelikli olarak. Kuralı verdikten sonra. Örnek 1'e baktığım zaman bunu görüyorum ki iki tane fonksiyonun çarpımı olaraktan vermiş fx fonksiyonunu. Bunun türevini almaktan bahsediyor şu anda. Peki türevini nasıl alabiliyorum diyorum. Türevini şu şekliyle alabiliyoruz. Çarpım şeklindeki fonksiyon verildiğinde f'in türevi diye yazdım. F'in türevinde x. Bakın birinci dediğim ifade 2x eksi 3. Biz buna birinci diyoruz. İkinci dediğim ifade ise x kare artı 4. Türevi alırken birincinin türevi 2x eksi 3'ün türevi 2 çarpı ikinci. İkinciyi yazıyorum aynen x kare artı 4 şeklinde. Artı diyorum ikincinin türevi. İkinciye baktığım zaman ikincinin türevinin 2x çarpı birincinin de kendisinin ne olduğunu görüyorum. 2x eksi 3 olarak görüyorum. Şimdi şıklara bakıyorum. Düzenleme istiyor mu benden acaba diye. Şıklara baktığım zaman A şıkkı düzenleme gerektirmeden zaten cevap olarak karşıma geliyor. Cevap A şıkkıymış deyip işaretliyorum. Devam edeceğim diğer örneklere. Örnek 2. Çarpım şeklinde yine iki tane fonksiyon vermiş ve bana diyor ki türevi al. Türevi aldıktan sonra da diyor götür diyor x yerine f'in türevinde 2 yaz diyor. Öncelikli olarak türevi almam gerekiyor diyorum. Peki türevi alırsam yazıyorum. F'in türevinde x diyorum. Çarpım şeklinde. Birincinin türevi 2x çarpı ikinci, ikinciyi yazdım. 2x küp eksi 2 olaraktan artı ikincinin türevi diyorum. İkincinin türevini ne olarak yazabilirim? 3'ü başa indirdim. Kuvveti biraz azalttım. 6x kare çarpı birinci diyorum. X kare artı 1. İster düzenleyin, düzenledikten sonra fonksiyonda 2 yazın. İsterseniz bu haliyle de yazabilirsiniz. Hiç problem değil ki düzenlemeden yazmayı tercih ediyorum. X yerine 2 yazdım. Bütün x'lere 2 yazarsam burası 4. Peki x'e 2 yazarsam bakın burada da 2'nin küpü 8, 2 ile çarptım 16. 16'dan 2'yi çıkartmam gerekiyor. Şöyle bir yazayım. Artı 2'nin karesi 4, 6 ile çarptım 24. 2'nin karesi 4 artı 1, burası da 5 geldi dedim.
Toparlıyorum şimdi. 4 çarpı 14 kaç yapar? 56 artı 24'te 5'i çarptığım zaman da 120 gelir karşıma. İkisinin toplamından cevabı kaç buldum? 176 olarak buldum. Cevap A şıkkı geldi dedim. Devam ediyorum diğer örneklerle. Örnek 3 demiş. Örnek 3. Diyor ki fx fonksiyonunu verildiği şekliyle ifade etmiş bakın size. Ve söylediği şey şu. F'in türevinde 1'in 14 olduğunu ve m değerinin kaç olduğunu söylüyor. Soruyor daha doğrusu. Hemen fonksiyonda diyorum ki türevi bir alayım. Ve çarpımın türevi olduğunu görüyorum. Birincinin türevi 2 çarpı ikinci x kare artı m artı ikincinin türevine gelecek karşıma 2x çarpı birinci. Birincisinde ne olarak yazdım bakın 2x artı 3 olarak yazdım. Türevde bana 1 yaz diyor. Götürüyorum bütün x'lere 1 yazıp devam ediyorum. 2 çarpı buraya 1 yazarsam 1 artı m artı 2 çarpı buraya da 1 yazdığım zaman çarpı 5'i buldum. Eşittir kaçmış buranın sonucu? 14. Peki toparladığım zaman 2 çarpı 1 artı m yerinde dursun. 2 kere 5 10 bakın karşıya attım 4. O zaman buradan 1 artı m'in kaç gelmesi lazım? 2 gelmesi lazım. M değerini de böylelikle bulurum ki cevabım 1 geldi. M eşittir 1 Bursa oldu dedim. Devam edeceğim. Evet, bu tarz soruları bir geçelim demiştik. Daha sonra göstereceğiz bunları. Bunlar yine karşımıza gelecek ama farklı bir mevzu anlatmamız gerektiği için şimdilik geçmek istiyorum. Bir sonraki soruya bakalım hemen. Örnek 5 de benzer tipten bir soru. Bunu da bir geçmek istiyorum. Evet, örnek 6 <clears throat> bizim için güzel bir soru. Kaynaklarda da karşınıza gelecek fazlasıyla zaten. Şimdi bu tarz soruları nasıl çözüyoruz? F'in türevinde 4 kaçtır diye söylemiş. Bir sürü çarpım durumunda ifade var bakın dikkat ederseniz. Teker teker çarpmayı düşünen arkadaşlar olabilir içinizden ama çarptığınız takdirde hani belki bu soru için kurtarıcı olabilir ama mesela bu çarpım şeklindeki ifadelerden 100 tane olsaydı yani çarpmanız zor olacaktı, o zaman çözemeyebilirdiniz. Peki ne yapıyorum? Bu soruların kendi has taktikleri var arkadaşlar. F'in türevinde 4 soruyorsa bu 4 hangi ifadenin kökü diye düşünüyorum. X eksi 4. Bunu şöyle bir ayırıyorum. Bunu ayırdım. Geri kalan fonksiyona yani kısmın hepsine bir fonksiyon ismi veriyorum. Buraya gx demek istiyorum ve soruyu şu hale dönüştürüyorum.
Fx eşittir diyorum. Gx çarpı yazıyorum. X eksi 4 şeklinde olsun diyorum. Bu şekliyle olsun. Şimdi bakarsam gx çarpı x eksi 4 çarpım şeklinde bir ifade. Türevini almak istiyorum. Bana türev soruyor çünkü. Türevini alıyorum. Çarpımın türevinde kural neydi? Birincinin türevi. <clears throat> G'ye türevi yapıştırdım. Çarpı ikinci x eksi 4 arası artıydı artı. İkincinin türevi x'in türevi 1 geleceği için şöyle göstermek adına yazayım. Çarpı ikinci diyorum. Şimdi bana ne soruyordu? F'in türevinde 4 soruyordu. X'in yerine götürüp 4'ü yazıyorum hemen. 4'ü yazdığım zaman bakın dikkat ederseniz x'e 4 yazdığınızda şu altını çizdiğim kısım zaten otomatikman sıfırlayacaktır. Peki geriye ne kaldı? X'e 4 yazdığımda sadece G4 kaldı. Demek ki bana sorduğu şey G4'e eşitmiş. Peki G4 dediğim ifade ki Gx fonksiyonunda x'e 4 yazarsam çıkar. Hemen oluşturuyorum. G4, bakın burada x'e 4 yazıyorum. Bütün x'lere 4 yazarak gx fonksiyonundaki G4'ü bulmuş oluyorum. Takip edin lütfen. X'e 4 yazdım. 4 çarpı 4'ten 1'i çıkarttım. Burası 3. 4'ten 2'yi çıkarttım. Burası 2. 4'ten 3'ü çıkarttım. Burası da 1. Ve ben buradan f'in türevinde 4'ün değerini buldum diye tahmin ediyorum ki bu çarpımdan sonucunuz kaça eşit olur? Şu anda 24 geldi. Cevap C şıkkı geldi dedim. Bakalım başka hangi sorular varmış? Örnek 7'ye bakalım. Yani bu kısımdaki artık son örneğimiz olacak diye tahmin ediyorum. Daha sonra bölümün türevine geçeceğiz. Şimdi iki tane fonksiyon vermiş ve farklı bir gösterim var. Dikkat ederseniz f çarpı g'nin türevinde 1'in kaç olduğunu söylüyor. Peki ben şu kısımda bakın şu altını çizdiğim kısımda çarpımın türevini yazmak istiyorum. Dikkat edin oradaki 1 hem f hem de g fonksiyonlarına ait. O zaman şöyle yazabilir miyim? Çarpımın türevi. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi <clears throat> çarpı birinci olaraktan yazdım. Buranın sonucu kaça eşitmiş? Bakın 6'ya eşitmiş. Peki o zaman bana diyorum ki yazdığım ifadede bir f'in türevi lazım. Hemen bence yukarı gidip f'in türevini bir almalıyım diye düşünüyorum. F'in türevini yazarsam ne gelir karşıma? 2x eksi m geldi. Devam ediyorum. Bir de yazdığım yere dikkat ettiğim zaman g'nin türevine ihtiyacım var. G'nin türevini de yazarsam g'nin türevinde x küp eksi 1'in türevinin de 3x kare olarak geleceğini görüyorum ve buradan yerine yerleştiriyorum. Şimdi f'in türevinde 1 demek ne demek? F'in türevinde x'e 1 yazdığınız zaman burası 2 eksi m geldi dedim. Peki g1 demek bakın şuradaki x'e 1 yazıyorsunuz ki 1'in küpü 1 eksi 1 burası otomatikman sıfırladı. Yani şu kısmı sıfırlatmış oldum. Artı g'nin türevinde 1 yazıyor. Götürüyorum g'nin türevinde x'e 1 yazarsam bakın burası 3 geldi. Bir de f1'e ihtiyacım var. Fonksiyona gittim fx'e, x'e 1 yazdım. Peki ne oluyor bakıyorum. Burası 1 eksi m şeklinde karşıma geliyor. Eşittir ne oldu? 6 oldu.
Buradan ben her iki tarafı 3'e böldüğüm zaman 1 eksi m'in kaç olduğunu görürüm. 2 olduğunu görürüm. M'in değerinde kaç bulmuş oldum? Eksi 1 bulmuş oldum. Peki bana m kaçtır diye soruyordu. Cevabım eksi 1 geldi dedim.